Kapı evet. Arkadaşlar ışığı aç, ışığı aç. Evet, canlı yayınımıza başladık. Evet, tamam neyse. Devam edelim. Tamam neyse. Biz bekleyelim. Neyse biz bugünden çünkü bayağı bir artık yarın geçemeyeceğini belli, çünkü saldırı yaptık olmuyordu. Neyse. Evet, çok güzel. Evet, biraz ondan sonra daha sonra yükselteceğiz. Öyle olmam, bakmayın. Evet, abim biliyorsunuz. Böyle böyle gitti işte. Evet, Ali Bekir Emre biliyorsunuz, benim adım Ali. Üf ya. Bayağı böyle. Bayağı bir özlediğim için aslında ekrana bakmam lazım ama kameraya bakayım. Şunu bir soğutmam lazım. İstiyorum. Tamam neyse, biz doğanlık doğanlık Barbar Kral'ın şu anda sanırım çok mini minim az da kal. Bir Barbar Kralı zaten ben yükselteceğim. Aslında harika iksir zaten girmeleri ihtimal yok. Yukarıdan girdilerse de böyle kimler görecek? Havan görecek. Havan görürse bu ya görür ya da bu görür. Yıkamayacaklar için yıkamazlarsa tam neyse, ben bu köyüme güveniyorum. Ben geliyorum. Heh. Biz kendi videomuzu izleyelim. Tamam. Böyle bir video var mı? Like atmayı unutmayın.
Karneleri kim aldı? Gitmeyin amına. Karne mi almıyor? Ben alayım.
Resepsiyona bıraksınlar karnelerini söyle.
Oğlum şunu alın lan ayağımdan. Sen bence oradan çıkmasaydın daha iyiymiş.
Abi ben şey fark etmiyor.
Şunu alın. Şuna. Git babanla oyna. Bak seninle oynuyordu o.
Tamam geldim. Evet. Kapanışı da yaptık. İpini 6 dakika oldu. Şu an 13 sahura doğru çekmiştim. Göremediniz kesin. Neyse buradan bir tane arkadaşım var. Hakkını helal etsin. Seneyi yok.
Kimle kim beraber kaldı?
5 kişi.
Berabere nasıl oluyor lan?
Adem.
Yok, sallanıyormuş herhalde.
Böyle bu şey okçular full saldırı altında şu an. Burada goblin var. De. Yani barbar neden anlat. Burada bile var.
Lan! Oğlum çaya yanacak.
Tamam.
Yenge.
Ne yapıyorsun? Alsana oradan. Ben çay koyuyorum.
Bir tane yıldırım alsak.
Dayağı değmedi Fatih. Ayağımı adam ısırıyor ya.
Ya susun.
Tam beyler kaldı. Şey sıkıntı var. Bir sıkıntı var.
Sallanıyor.
Tamam.
Oğlum şunu kapıyı da. Ali Bekir şunu al oyna.
Ne? Emre oynasın. Aman.
Bir Ogeday'la baş eder abi ki.
Baş ederler de.
Hangisi yendi abi Ogeday'ı? Evet şimdi. Ogeday şampiyon olur Ha?
Bu arada baba dün sana söylemeyi unuttum.
Falan
Bu şey birinci top oynamada birinci İlhan olmuş, ikinci Adem olmuş, üçüncü Ogeday olmuş. Eğer bu dokunmazsın baba. Sabri'ye gidecekmiş yani bu dokunmazlık kaybedilirse.
Tabii.
Evet.
Birinci İlhan mı olmuş?
Birinci İlhan, ikinci Adem, üçüncü Ogeday yani. İlhan'la Adem kesin.
Beşiktaşlılar çok seviyor.
Çekmeköy'de Adem atıyormuş. Çekmeköy Adem'e atıyormuş.
Şaka mı hala? Onda mı bitiyor? Aa, onda bitiyor. Ne oldu? Orospu. Orospu.
Tam küfürlü olabilir. Biraz.
Yok. Ha?
Niye?
Sevimli şeyler ya.
Şu an daha büyük oldu. Değil mi anne?
Şöyle.
Şey olur.
Evet. Bir hanıma o da tüylü olurdu.
Sana oluyor ben.
Ha? Ha, yani 3.30'da işte yani.
Sabah vermedi. Öğlen verdi. Akşama doğru.
Yürü git eşek sıpası. Sofradaki yemek yedin. Şşt, git lan.
Ha.
Git lan ya.
Senin ödemelerin var mı burada Bekir?
Ne ödemelerim?
Ha, bak gelmiş.
151 var, 112 mi ne?
77 bin.
Nasıl?
Bir gitti.
Hangi?
İkinci taksit. O
Nasıl oluyor ya sen 3 yaptın diyorsun 4.
Zekaları yapmamış. Biri 6 taksit yapmış, biri 9 taksit.
Ali Bey şunu al odanda kapat.
Emre. Tamam tamam.
Koşsun işte.
Koşmuyor, tepemize çıkıyor.
Bu. Burada bir ne koymuş?
Ha bak. Adam
Yalan.
Ya da oynayın yani.
Yalan.
Bu sigortada yanlışlık var içeride.
Ya. Kaldı çıkarım.
Tamam geldim. Ve bakalım bayağı beraberlik.
Şunu al.
Geldi.
Adam tepemize bak, çayıma dalıyor. İnşallah durmam, sen yapıyorsun, sen al git onu.
Kerim Ali Mal oldu kedi. Oo. Hmm. Biliyorum ben.
Oy. Evet, bitirmeme gerek. Evet, hemen savaşımıza geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Evet. Buna dalma ihtimalim vardır şimdikine galiba. Dalıyor. Bir tane yıldırım atacağım. Evet, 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 evet. Buradayım. Dur. Senin gibi adam ben.
Niye 48?
Çeksen git kafadan. Allahu Ekber. Hadi beyler. Ben gidiyorum. Hayır. Hayır. Bir ya. Hayır. Hayır. Asker ne kadar bok bir ipsiniz.
Sana oğlum, evladım.
Evet, sen geldi. En uyuz olduğum şey. Olduğum şey şu an.
Alo. En düşük sigorta para. Öyle mi?
Böp.
En düşüğü o mu?
Böp.
Daha düşük yoktur değil mi?
Zaman arabası. Ondan sonra arabası var.
Değil ha?
Var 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 var. Şimdi bulalım. 30 tane barbarla saldırıyoruz. Dünyada ilk değil. Tabii işte.
Bu yeni baktı ha.
Türkiye'de de ilk değil. Yok. Hadi Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber. Evet, besmele çektik. Ben çektim. Onların için çektim. Onu yapan da işe yarayın. Evet. Hadi yıkın. Evet. Evet, onu yıkacaksınız. Onu yıkacaksınız. Ondan sonra yıkacaksınız. İşte bu belli binası. Belli binasını da yıkacaksınız. Ondan sonra topu da yıkacaksınız. Dikkatli geçin, dikkatli geçin, dikkatli geçin, geçin. Kaçacaksınız, kaçacaksınız, kaçamayacaksınız, kaçın ondan sonra. İnşallah alırız. Besmele çektik, girdik ama o inşallah aldık. 48 aldık. Bunu yani şey sağ yapamamıştır. Evet, yapamamış. 46 mı zaten? Benim zaman gerek yok.
Son model araba var. Onun son model var. Son model arabası var. Salak. E O E O E O E. Allah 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 kafayı Allah. Hava açmamız lazım. Çıkacağımız yine sahur. Bak benim son model arabası benden ne bileyim. Bak bir tane caps yapacağım. Fakir zenginler yapacağım. Bakalım inşallah. Dolsam mı? Hayır. Başlayışım. İçerisi. Burası oluyoruz. Allah versene. Şey gibi. Böyle dua edilmez. Bunlar hero'lar dua ediyor. Oh evet. Allah. Dalın hayır. Orada izleyiciler var. Evet. Hayır. Keşke ya suda düşseydiniz. Evet. Bismillah. Siz görün. Oh.
Ömer da benim öğrencim Ömer Doğan'ın. He? Ne diyorsun? Sen bilmiyor musun? Yok. Tamam mı? İyi hadi.
Abi. Abi. Ama bana bir kupa ver. Clash of Clans. Bir kupa ver. Bir kupa. Dilemiyorum.
Kurnaz ya.
Bir kupayla dua ediyorum.
Şimdi benim bir öğrencim
Sadece bu savaşı kazansam razı.
Bilmiyor muyum senin öğrencin?
Hadi. Hayır, ne olur son savaş, Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Bir çıkar mı ben?
Az ya.
Giriyor.
Tamam peki ya.
Abi. Gelin.
Tamam da niye anlamadım işte ya.
Ya ben zaten anladım.
Allah.
Bir tane öğrenci var. Senin öğrencin. Ben bilmiyor muyum?
Ha şöyle oldu.
Hayır. Hayır. Hadi hadi. Hayır. Bekleyeceğiz. Allah'ın izniyle alacağız. İnşallah 75, 77 falan yapmamıştır Allah. İzniyle. İyi kupa almışızdır Allah. Ne siz görün. Ananın. Oo. Oo. 106. Oh. Oo. Oha. Abi. Rüya görüyorum ben. Abi. Susa bunu ne lan? Abi. Allah. Videoda böyleydi ben. Böyle. Tamam. Alay etmeyelim. Aman ama ya.
Şaşmış.
Saldırıyı da.
Senin işlemin.
Evet.
Diyorum buna. Da oynamayacağım. <laughs> Oy. Hadi aga. Yarın beyler. Ya bunu ya bunu gençler. Sese gelin, ondan sonra barbar sese gelin ne alaka. Ondan sonra barbar kral, ondan sonra cimada seni yükselteceğim. Ondan sonra da yine seni yükselteceğim. Ondan sonra ondan bekleyeceğim, bekleyeceğim. Ondan sonra seni yükselteceğim. Sonra yine seni yükselteceğim. Ondan sonra sizi ikinizi, sonra seni yükselteceğim, yine yükselteceğim. Ondan sonra full her şey çok güzel olacak ve hava sunmalarımı seni yükleyeceğim. Yine sizi yükselteceğim. Sonrası gerisi çok kolay. Çok güzel olacak hayallerim. Bile hayallerim nasıl olacak diye düşünüyorsanız. Ben böyle düşünüyorum. İnşallah adam inanıyorum. İnşallah. İşte bak böyle. Elim nasıl bak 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 bak, ben bunu almam. Bırak bunu. Son duvarlarımı yükselteceğim. Hepsini 7 yapalım. Çünkü yapamam. Ama bazı yapabilirim yani. Yapma ihtimalim var. Yani yaparım. Fosfor.
Sus lan. Sinirim bozuksun.
Bak böyle duvarlarımı yükselteceğim. Kafamı böyle yapabilirim. Böyle olacak kesin. Tesla'larımı yükselteceğim böyle. Ondan sonra bunu 4 yapacağım.